Arkadaşlar bugün sizlere Traffic Racer ve Traffic Driver oynayacağım.
2016.
Arkadaşlar videoyu 2-3 saniyede ayırıp like atmayı unutmayın.
Tarih mi yazacaksın? Beni nereden tanıdın söyleyeyim Söğütmeye onun kantininde.
İlk videom olduğu için izlenmeler az olur ama siz inşallah izlersiniz.
Ben de rapçiyim abi deyip mantar gibi bittin tam dibinde. Ezberlediğin şarkılarım ve de yazdığım her partnerinde.
Benden bu kadar.
Bunu da dinlersin artık yaz tatilinde.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tam tabiriyle hainsin, bekle kal yerinde.
Kendinize iyi bakın.
Eğer Ömer'le derdin varsa konuşmalıydın ama bana kelime yapacak adam olduğun kanısına vardıysan vurmalıydın daha derinden. Sikin ayrılmaz sağ elinden.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Traffic Driver'ı göstereceğim.
Adam oldun sayemizde bir de klip çekmiştik bağ evinde. Çekmeseydik daha iyiydi, gel şimdi sil beni tarihinden.
Çok güzel oyun.
Efsanesin aynen çağlar istemektesin sahibinden.
Online ne güzel bir oyun ya.
Herkes şahit abiliğimden, iftiraların sahi değil.
Arkadaşlar ilk videom olacak.
Bunu veremiyorum ben cahilliğine ve yer altına tek çareyim.
100 like gelmesi için çok beğenirim.
Bence her zaman yaptığın gibi beni taklit edip ilerlemeliydin.
Ben zaten oyuna yeni başladım.
Kalmak için söz veremem gibi şarkılar da kariyerine yetmeliydi.
Şimdi çekeyim.
Seni kim saysın 6.
Bak daha ikinci level'ım.
partinde uyardığım bir dönemeydik. Ama kesinlikle seni affetme konusunda Hamza'yı dinlemeliydin.
19.000 param var. Bakalım en düşük araba kaçmış, bile kalacağım yoksa.
Mete Ehattin, Joker, Mr. Godzilla hep sancı veren. Biz bize yeteriz, sıkıntı yok. Kadir, Ömer, Faruk, Avcı ve ben. Herkes kral, kral, çıplak var mı lan acaba tacı gören?
25.000, 20.000. Ben 25.000'lik Golf alırım.
Hip hop yaptı biz kurduk oğlum, sen zoru görünce kaçtın hemen.
Daha iyi değil mi arkadaşlar? Allah'ım yarabbim ya.
Harbi mi lan? Saklınız gibi çağların ipnesi değil bana.
İkinci seviye gerekiyor.
Komik olansa bugüne kadar görmedim hiç yılanımdan zehir falan. Geğirme lan, senin yaptığını köpek de yapıyor. Haklamak bence değil sanat. Beni kendi silahınla vurmaya çalışma beynine.
Aslında para da işledim. Ya da sizin için bir yer oynayıp.
Baktığını mı hikayen çok saçma değil mi? Bu yaşla falan alakası yok. Laçka geliyor başla hadi kafanda kur ve taşla beni. Bu yeteneğimin kaçta biri ki 100 milyon aç kapıyı ve beat'i gönder parçalayayım ben aşka gelin. Kaç kez geldin lan kaderin kapısına dayandın, aç haydi karnın aç hayli. Şimdi yediklerini kus baştan ye çünkü taş kalpliyim kaç bari ama bu çocuk yaptı sana aş dahi. Buna savaş hali diyebilirsin, ganimetin hepsi çağların dediğime lanet aşağılık herif. Sana nereden geldiğini hatırlatayım ayılırsın, tam 7 yıl sırtımda taşıdım seni. Herkesten kayırıp sırf bir baltaya sap olman içindi lan. Gevşek ağzının yayını sık, hiçbir sikin infazı değilsin, her şekil hayranım sayılırsın.
Evet arkadaşlar, bir yer
Benim hatırıma mı küs kaldın oha, benim sayemde var oldun, seni iki kez affettiler lan kalleş yalanlarından sağır olduk.
oynayıp çıkacağım. Dur, telefon 30 saniyede solla.
Kaç albüm kaç klip yaptım, her şeyi paylaştım daha olsun ama ağzını açtığın an bok çıkıyor, verdiğim ekmek haram olsun.
Aslında sollayabilirim de bakacağız.
Allah kahretsin yaptığın hiçbir rhyme bana yetmiyor. Çağlar infaz bekliyor mal gibi hala tek piyonu kaldı elinde çek diyorum al. Şahmatsın kes bir soluk alma çünkü bakta kaldığın olayın içinde APO bırak ve Dilkeş Kardar ile 4 saat boyunca tek bir konudan konuştuk yetmedi zaman.
Dur ya. Lan frene basıyormuşum arkadaş ya. <laughs>
Ve sonra Abdurrahim abi tamam lan tek bir yolu var, Hamza ile geçip konuşacağım kardeşiz hepimiz sonuçta demişti beni de koluna taktıktan sonra yolun karşısında biz tek bir geri adım atmayınca müzik ve dostluk da kaldı hepsi orada.
Arkadaşlar yapamayabilirim çünkü ben biliyorum. Ya
İş işten geçti sandı herkes ama Malatya'da tüm herkesi şok etmişti tepkinin çektiği tek bir fotoğraf.
solladı mı?
Ne oldu şimdi, ben kendi çapımdayım ama sen hep çaptan düştün. Yaptığın rap çok boktan çünkü.
Sollamışım.
Benden nefret edenler o kadar fazla ki kalem ondan güçlü. Bizi hiç tanımamışsın oğlum Ömer 1993.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyun oynayacağım.
İhtiyacım yok kiklere, İhtiyacım yok beatlere, İpnelik ihtimali bol tiplere dikkat edin.
Onda bir sürü
İpleriyle kuyuya inilmez, iftiracı çok bizde de.
onda evet.
İhtirasını yok hisseden ama bu suistimali bol itlerin her zaman ellerimdeydi ipleri.
Onda bir sürü şeyim var, param.
Çünkü bir diss yapar herkesi kitlerim. Aynı Hitler'in Yahudileri kitlediği gaz odaları gibi bu liriklerim.
Zaten İngilizce bütün arabaları açabiliyorum.
Ben girince ceketini liklenir, git bitir kemiği belki pik veririm. Rol modeliyim bu kitlenin zaten, hiç derin akmadı sikme milleti, yalandan bıktım. Delirtme beni, kim çeker triplerini, ben bu sahneye geldim silip terimi. Başta önemliydi seni varisim yapmak ama sen kapını kilitledin ahmak. Baş kaldıran bir fitneci aptal laf saydıran bu dipteki mal kal yerinde, öfkem bitmedi saklan Kütahya düeti infaz Efkan.
Arkadaşlar arabanın güzelliğine bakın ya.
Hay sikeyim yaptım reklam 2011'e döndüm tekrar ama bu kadarına gerek var mı diye sorarsan yazsam yeterdi tek var.
Bomba.
Karşımdaki beklan ben açıyorum herkese hep fark. Sen önce mikrofon şovun lansmanına çıktığını dua et lan.
Ben bu bölümü seçeceğim.
Bu infazın infazı kirpas dolu geçmişteki imzası beni yıkamazlar iftirası.
Arkadaşlar söylemiştim zaten ilk bölümüm olduğu için.
Git KDR'nin kirasını ver evinde yattım bir ay sırf.
Yani güzel olmayabilir. Böyle 1 milyon 500 bin abonem olunca bütün şeyleri yaparım zaten.
Kim bilecek bunun imasını, çamur at izi kalsın iddia sıktın tutmadı ha ha zira kız gibi bel altı vurdun insan mısın oğlum ha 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 siz bağırın beni bağlamıyor hiç nidanız. Amcamı kaybettim kandilde o yüzden içtim inan kız götürmedim hiç Söğüt'te türbeye.
Arabaya bakın ya. Arkadaşlar PC'de de video atmayı düşüneceğim.
Ben miyim şimdi imansız beni yok etmeniz imkansız. O yüzden sakla fitlerimi çünkü tatmin etmeyecek hiçbir rap.
Zaten eski bir tane video şeyim vardı.
Anca siktir edildikçe distirek yaz liriklerinin hepsi fit pire.
Onlara fazla şey gelmediği için 4 video atmıştım.
Hip hop caps'taki ilk dire çünkü nedense kiminle sorunumuz varsa çağlar hepsiyle dik dibe.
Onlara fazla izlenme, beğeni gelmediği için
Tamam ya abi siktir et. Sen benim gidip döndüğüm yolların değilsin ki başında bile ergenliğe 23 yaşında giren bir malsın, direnme karşımda.
yani 150 beğeni gelmişti. Ben de kapattım.
Bir dahakine metronom açıp da girin kayda yoksa ritmi kaçıracaksın niye bu trip söylesene şaşırmadım.
1000 tane izlenme vardı bir tane videoda.
Kayda girdin ay başında yine. Hayranların düşünüyorlar çağlar nedense sen rhyme yapınca beni yine hayvan gibi rap yapasım var her gün ama sabrımı taşırma gelip.
Ben o yüzden kapattım. Arkadaşlar bunu oynadık şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bayram mesajı atarsın bir de niye anlamadım çok kaşınma gelir iki manyak bitirim sıçar paçana. O zaman adımını kaçırma gelip.
YouTube'dan video izleyelim.
Beni kaldırdın gökte bana laf atman saçma lan öpme fazla.
Enes Batur izleyelim misal. Evet.
Ben Hamza ile sorunlarımı konuştum zaten üzerini örtmem asla.
Enes Batur izleyelim.
Herkes biliyor biz ayırdık yollarımızı fakat buna böyle saçma bir yorum yapmak için hangi kafayı yaşadım bilmiyorum.
Enes Batur. Çılgın çocuk.
Öl ve asla dönme geri kalmasın böyle lafta.
YouTube.
Öyle göte gelir böyle parmak. Bilmiyorsun lan rap yazmak için uyumayıp sabah 4'te kalkmak ne?
Ne izleyelim?
Bilmiyorsun sevdiklerini geride bırakıp yine sahne almak ne?
Ne izleyelim?
Biliyor musun dünyaları yazsam fanlarının kalbi böyle atmaz.
Evet. Zaten aboneyim ya. Allah'ım ya. Lan daha demin arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar abonesi var.
Hepinize selam arkadaşlar, bugün video çekmesi
Burası Hip Hop Jobs. Yani hainlerin olmadığı.
Ya Allah'ım ya, dondu.
2016. Tarih mi yazacaksın? Ben seni tarihe geçirdim zaten. Dinle. Beni nereden tanıdın söyleyeyim, Söğüt MYO'nun kantininde. Ben de rapçiyim abi deyip mantar gibi bittin tam dibimde. Ezberlediğin şarkılarım ve de yazdığım her part dilinde. Bunu da dinlersin artık yaz tatilinde.
Arkadaşlar.
Sen tabiriyle hainsin, bekle kal yerinde. Eğer Ömer'le derdin varsa konuşmalıydın ama bana kelime yapacak adam olduğun kanısına vardıysan vurmalıydın daha derinden.
Ya arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum.
Sikin ayrılmaz sağ elinden. Adam oldun sayemizde, bir de klip çekmiştik daha evinde. Çekmeseydik daha iyiydi, gel şimdi sil beni tarihinden. Efsanesin aynen çağlar dissemektesin sahibinden.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğim.
Herkes şahit tabiliğimden. İftiraların sahi değil. Bunu veremiyorum ben cahilliğine ve yer altına tek çareyim. Bence her zaman yaptığın gibi beni taklit edip ilerlemeliydin. Kalmak için söz veremem gibi şarkılar da kariyerine yetmeliydi.
Arkadaşlar görüşürüz.
Seni King Size'ın 6.
Bay bay.
partında uyardım, bir dönem iyiydik ama kesinlikle seni affetme konusunda Hamza'yı dinlemeliydin.
Ha, videoyu bu kadar istiyorsanız başka videolar da atabilirim.
Mete Efendi, Joker hırslı, Jokzilla hep sancı veren.
Hani şey yapmayın.
Biz bize yeteriz, sıkıntı yok, Kadir, Ömer, Faruk, Avcı ve ben.
Like gelirse Traffic Racer ya da Traffic Driver, Traffic Rider, başka oyunlar da olabilir.
Herkes kral, kral, çıplak var mı lan acaba tacı gören? Hip hop caps'ı biz kurduk oğlum, sen zoru görünce kaçtın hemen.
Zaten PC'de yakında PlayStation'da falan GTA 5 oynayacağım.
Harbi mi lan? Ne sandınız ki bu çağların ilk disi değil bana. Komik olansa bugüne kadar görmedim hiç yılanımdan zehir falan. Geğirme lan, senin yaptığını köpek de yapıyor.
Görüşürüz.
Havlamak bence değil sanat, beni kendi silahımla vurmaya çalışma, beyin yanar.
Arkadaşlar üzgünüm, videomuz burada bitmek üzere.
Baştan alınca hikayen çok saçma değil mi? Bu yaşla falan alakasız çok laçka geliyor.
Ve bitti. Görüşmek üzere.
Başla hadi kafanda kur ve taşla beni bu.
Bir dahaki videomu çok izleyiniz.